Atatürk hem Osmanlı döneminin hem Cumhuriyet döneminin en mükemmel, en aydın delikanlısıdır. Çok aklı başında bir Osmanlı subayıdır. Çok dindardır Atatürk. Allah'a, dine, peygambere hayrandır. Açık açık da ifade etmiştir. Allah'ın dini tam uygulansın, peygamberin sözleri tam uygulansın. Yani Kur'an'ı kastediyor. Tam uygulansın diyen, cebinden Kur'an'ı hiç eksik etmeyen bir insan. Hangi lider sürekli Kur'an'ı cebinde taşıyor oluyor? Yani ben Cumhuriyet dönemini hiç görmedim. Bir tek Atatürk'te vardır. Anıtkabir'de durur o. Deri kaplı Kur'an. Cebinde, iç cebinde, kalp hizasında taşımıştır her zaman.